Kafası siyah ya.
Böyle yaptım mı geri gider. Böyle yaptım mı nereye gider?
Yana böyle kayar. Gördün mü? Yan gider. Hop yapar yani. Talya. 13. gün.
Evet.
Savadikap.
Tamam.
Video açmaya niyetin yok herhalde.
Evet, yok.
<laughs> İyi bakalım. 13. günümüz. Bugün Koh Mook Adası'ndan ayrılacağız. Biraz sonra Longtail botumuz gelecek bizi almak için, servis için. Oradan da Froy'un bir akrabası bizi Krabi'ye götürecek. Şimdilik Trang macerasını bu senelik sonlandırıyoruz. Krabi'ye doğru yolculuk. Krabi'de 2 gece kalacağız. Bir gün de Railay Beach'te kalacağız. Ondan sonra da artık Tayland'ın kuzeyi Chiang Mai'ye doğru yolculuğumuz başlayacak. Bugün biraz hayal kırıklığı oldu. Daha doğrusu 3 gündür bu hayal kırıklığını yaşıyoruz. Biz bu Koh Mook Adası'nı özellikle Emerald Cave diye bir bölge var. Oraya gelmek için bu odayı seçmiştik. Fakat orası hava şartları yüzünden Talya için çok uygun olmadığı için mağaranın içerisinde yüzüp o bir eşsiz bir koy var oradan geçmesi. O mümkün olmadığı için maalesef bu senelik bu plana veda etmiş olduk.
Neden benim için değil?
İnşallah seneye. Biz gideriz de sende dalga çok fazla var ya. Mağaranın içerisinde 10-15 dakika yüzüyoruz ya böyle karanlık bir mağarada. O dalgada böyle kafanı yukarıya vurabilirsin diye mağaranın tepesine. Zaten boş <laughs> verdik, adamlar da istemediler zaten götürmek.
Yani boş ver derken bir şey olmaz.
Bu sonra.
Bir şey olmaz diyor.
Talya onlar ama senin normal 9 yaşında bir genç kız çocuğu zannediyorlar. 9 yaşında normal bir genç kız çocuğu <laughs> zannediyorlar, o yüzden diyorlar olur diye.
Neyse, aklımızda kaldı ama en azından Koh Mook'a bir daha gelmek için yeterli bir sebep. Ben bu adayı çok sevdim. You like the island, baby?
Yes, ben çok seviyorum.
This is the island I dream of before we come. You know?
Real Island, evet.
Yeah. Local, not too much tourist. Very, very special. And local life is good too.
Yeah. That have made not village inside.
Evet.
Bin base you inside.
1200 I think, baby.
Tamam. Çok yağmur yağıyor.
Adaya veda.
Koh Mook'tan dönüyoruz. Çok üzgünüm, çok sevmiştim adayı.
Belki bir daha geliriz ileride başka senelerde.
Seneye geliriz işte.
Bakalım. El sallayalım adaya.
Bence onlar şey topluyor. Bence onlar böcekli istiridye topluyorlar ve böceklerini yiyorlar.
Büyük ihtimalle babacığım. Neredeyiz babacığım?
Burası trenin iskelesi.
Bak şu feribotlarla da gidiş var. Zoom yapayım birazcık. Burada da genelde yerel halk gidiyor. Bunlar biraz pahalı çünkü. Dolmuş gibi, otobüs gibi düşün. Bu bizim bildiklerimiz taksi. Onlar dolmuş minibüs gibi düşün. Ve bunda bu taksi.
Hangileri? Bunlar taksi mi dolmuş mu?
O dolmuş minibüs gibi düşün. Oranın halkı onu kullanıyor.
Biz neden onu kullanmadık?
Biraz yavaş gidiyor diye vakit kaybetmeyelim. Zaten tatilimiz de burada 2 gün olduğu için o yüzden kullanmadım.
İyi yapmışsın.
Sanki ayağını atsan yürüyeceksin yolda. Dümdüz. Bir de giderken sanki çok böyle düz yolda gidiyor.
Hummalı bir çalışma var. Eşyalar ada için hazırlanıyor. Buradan iki adaya destek oluyor. Bir Koh Kradan adası, bir de bizim ada Koh Mook. Koh Kradan birazcık daha küçük, daha az otel var. Daha uzak olduğu için su problemi, elektrik problemi daha çok fazla olduğu için de otellerde fiyatlar çok aşırı yüksek.
Yeah, did it.
Yeah, what is this?
Dry fish. If you want to keep for long, long time, like you do like this, you know, right?
Evet.
So can I say we gonna take off for the key like this?
There is no chance. This one no chance, no fish. No chance.
Şimdi Krabi'ye geldik. Froy'un kuzeniyle buluştuk.
Not this hotel, not this, not Hotel.
This hotel.
Gezeceğiz.
Ay.
Arabada biz de buraya oturmayı tercih ettik. Daha, daha güzel diye.
Froy'un kuzeni. <laughs>
เบียร์บาร์ไปเลยเบียร์บาร์ So cute. โอเลเฟโจโจกุซา
İçeride deli gibi yer var da bizim bu manyak dışarıda oturmak istediği için böyle gidiyorlar. Hadi see you. Krabi merkez.
ติดตามดู ได้สตอรี่นะคะ
Burası merkezin içerisinden geçen ırmak. Bu da muhteşem manzara.
Baba, deniz kabuğu arayabilir miyim?
Burası ama dere. Derede deniz kabuğu olur mu? Aa, yengeçlere bak. O yüzden buranın adı Crab. Krabi bak, yengeçlere bak. Her delikte yengeç var kız.
Onlar sadece kol. Onlar sadece kol değil mi?
Yok be. Her yer crab. Baksana şuna.
Kolları değil mi o böyle elleri?
Vücudunun geri kalanı da oradadır babacığım ama. Her yer kıpır kıpır. Wow. On the picture, wait. Wait, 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 wait.
กาดิ
So beautiful.
Maybe I take back
Dağların güzelliğini görüyor musun?
Şu an annem bizi Bangkok'ta zannediyor. <laughs>
Video daha önemli. Babacığım neresi burası?
Demir. Burası turistik bir yer.
แล้วก็เลย ปรับ แสง เอา
Ao Nang.
Anam.
Evet.
Zerjas Daraka.
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5.
Tamam. Koydum bile oraya. Şu arkadaki adalara turlar yapıyorlar. Bu adalar çok meşhur.
ถ้ามีพระอาทิตย์ตรงนี้สวยเลยนะ
Biz de gidelim.
Arkası Railay Beach. Şu kayalığın arkası. Biz buraya geleceğiz son gün. Son gün burada yatacağız. Ama oraya karadan geçiş yok babacığım.
Burada
Oraya neyle geçeceğiz?
ใช่
Gene aynı teknelerle, long tail teknelerle.
Burada
พอแล้วอ่ะ
Aha.
şu mermerlerin altında şey kum var. Daha tam kum olmamış kumlar. Buraya gelirseniz bunlara da bakın. Çünkü ilk defa görürsünüz böyle bir şeyi.
Kabuk halinde mi hala?
Biraz kabuksu, birazcık kumsu.
Tamam.
180 นะซื้อ ลูกสาวเนาะ ค่ะ สวยนะ
Bundan yemiyor mu Freud?
Aldık ondan. Bundan aldık buraya. Ne oldu?
10 บาทพี่คะ10 บาทลอยไปข้างหลังข้างใต้อะค่ะ
Orada.
ได้ค่ะขอโทษนะคะ Bu ne? Bu ne? โอ
Bu patates bayılırım.
้
İkili de falan artık bulunmuyor. Eğer anne bunu izliyorsan sen almıyorsun ama bak ben buluyorum.
<laughs> เป็น
Bir çakıp tuşuna basacaktım. Bitecekti olay.
Okay, thank you.
Şimdi hepsi boşa gidecek en başına.
Only in Thailand.
Okay, thank you, thank you.
Ice in the beer. Nothing. She's not scared.
Saat 20:23. Yağmur yağıyor. Artık birazdan gideriz. Wow! Oh my. Buradayız. Şuraya babam yazsın. 1, 2, 3, 4, 5.